Merhaba dostlar, size Mark Hodges'ın e, ölüme yakın deneyimini anlatacağım. E, ilginç yönleri var, onun için bu deneyimi sizin için seçtim. Mark, e, önce Amerikan Hava Kuvvetleri'nde uzun süre istihbarat analizi, veri analizi e, analisti olarak çalışıyor. Elektronikle sürekli işi. Sonrasında oradan ayrıldıktan sonra da bir işte büyük bankada e, bilgisayar programları sorumlusu veya yöneticisi olarak çalışıyor. Ancak iki bin sekiz yılına gelindiği zaman e, anladığım kadarıyla bel fıtığıyla ilgili ya da bir doku kaybıyla ilgili olarak ciddi sıkıntılar yaşamaya başlıyor. Ve bu e, yaşadığı e, kaybı gidermek için mesh tıbbi tarifi e, tarifine de baktım aslında ama tıpçılarımız bize daha iyi aydınlatabilirler. Sanki böyle bir çit koyar gibi bedenin bir tarafına bitkilere koyup hani onu şekillendirip ve içine büyümesini sağlamak gibi dokunun onun içine bak e, e, büyümesini sağlayan ve dolayısıyla da orayı sağlamlaştıran zayıf olan doku kısmını bir tür cihazdan bahsediyoruz. Onun yerleştiriyorlar bir ameliyatta. Asıl e, deneyimi yaşadığı ameliyatsa oradan dolayı büyük sorunlar yaşamaya başladığı zaman o vücudun genelini etkileyen e, çok kötü bir hale gelmiş. Onun için ameliyat tekrar açtıklarında e, kalbi duruyor. Ve kalbi durduğu andan itibaren bir anda e, önce diyor ki işte bir e, havuzda yüz, yüzenler iyi bilirler. E, suyun içindeyken diyor ayaklarınızla şeye duvara tepip kendinizi sırt aşağı geri attığınız pozisyon. E, o halde buldum kendimi diyor bir havanın içinde, tabii bu suyun içinde değil ama e, ama müthiş bir huzur içinde diyor. Sonra bir anda işte döndüm. Bedenimi gördüm. Bedenimi uyandırmaya çalışıyorlardı. Onlara seslendim. Çok acı çektim ben beş yıldır. Artık istemiyorum geri dönmek. Lütfen beni geri döndürmeye çalışmayın. Burada çok huzurluyum diyor ama beni duymadıklarını görünce hayal kırıklığına uğradım diyor. Sonra oradan bir tür şeyi tarif ediyor. Yani sanki oradaki elektrik e, prizlerinden birisine girdim E, ve orası diyor bir solucan deliği tarif ediliyor ya uzay e, bilimlerinde hep e, hızlı ya da çok uzak mesafelere götürebilen kısaltılmış yollar gibi. Öyle bir solucan deliğinin içinde etrafında her türlü ışık var ve ışık hızından daha yüksek gittiğimi biliyorum diyor. Sonra bir noktaya geldiğimde birden hepsi durdu ve söndü. Işıklar da söndü ve kendimi başka bir şehirde Amerika'da, e, onu öyle olduğunu biliyorum diyor. E, bir e, oranın bir kasabasında bir banyoda buldum diyor. Önce dedim ki herhalde ben banyonun duvarında sanki bir sinek gibi durup orada yaşayan on altı yaşındaki delikanlıyı izleyeceğim. Fakat fark ettim ki diyor o delikanlının davranışlarını ben kontrol ediyorum. Elimi yüzüme götürüyorum, o da götürüyor. O zaman anladım ki ben aslında o delikanlı olmuşum.
Ve hayretler içinde fakat e, o boyutta geçtiğiniz andan itibaren o bilinci de kabulleniyorsunuz diyor. Ve ben o bedende o kişi olarak ki orası Orion işte ama bizim bildiğimiz bu dünyadaki Orion değildi diyor. E, iki sene yaşadım. İki sene yaşadım. on sekiz yaşına kadar yaşadım. Sonrasında da diyor başka hayatlar, başka alemlerde yaşamaya devam ettim. Ee, buradan şunu anladım diyor sonraki yorumunda. Ben tam yeri gelmişken koymak istedim. Ee, orada aslına bakarsanız paralel evrenlerde paralel yaşamlar aynı anda sürüyor diyor. Ve şunu da fark ettim. Benim oradaki yaşamım buradaki yaşamımla bağlantılı. İkisi de birbirini etkiliyor doğrudan. Ee, ve oradaki zaman mesela burada bir saniye çok hızlı geçer ama orada çok uzun bir vakit alıyordu diyor. Ben o alemlerde toplam yüzyıllarca yaşadım. Ama burada sadece birkaç saniye sürmüş diyor. E, ve onu fark ediyor. Daha sonrasında bedenine geri döndürülüyor. Bedenine geri döndükten sonra da bir türlü toparlanamıyor. Yani tam iyileşmiyor hiçbir şekilde. E, bedenime geri dönmeden hemen öncesinde de diyor cenneti hissettirdiler bana. Cennet dediğimiz şeyin aslında etrafımızda zaten var olduğunu, fakat bizim titreşim boyutumuz nedeniyle, titreşim frekansımız nedeniyle onu göremediğimiz ve hissedemediğimizi anlattılar diyor. Sonunda da söyleyecek. Aslında her şey o frekansın yükseltilmesi, biz hep bilincin yükseltilmesi diyoruz ya. Aslında aynı e, şeyin farklı ifadesi. Bununla alakalı olduğunu gördüm. Sonra bütün her şeyin e, yaratıcısı olan bir yaratıcının varlığını anladım ve gördüm, hissettim diyor. Gördüm demiyor da hissettim diyor. Hepimiz onun birer parçasıyız. Ve hepimiz birbiriyle bağlantılıyız diyor. Oradan dönüyor. Sonrasında işte beşinci beş yıl falan geçtikten sonra arada bir başka şehirde bir e, yılbaşı yemeğindeyken yine rahatsızlanıyor. Bu defa e, götürüyorlar ve işte o cihazı çıkarmışlar fakat yerine bir şey takmamışlar. E, orada bu defa gene komaya giriyor. E, onu komaya sokuyorlar organ yetmezliğine girmemesi için. O koma esnasında bu defa bir karanlık ortam gördüm diyor. Etraf karanlık ve siyah delik dedikleri şeylerle çok uzak mesafelere gidilebildiğini öğrendim. Aslında siyah delik yanlış bir isimlendirme. Hepsi boyut kapısı o siyah delik dediğim şeylerin ve her yerde aslında varlar diyor. Bu, buradan da bir müddet sonra toparlanıp kendisine geliyor ve daha yeni yeni iyileşmiş haliyle bu deneyimlerini anlatıyor. Çok ilginç şeyler gördüm. Evrenler var, farklı evrenler, farklı gezegenler, farklı boyutlarda oldukları için diyor biz onları his- görmüyoruz.
Ve paralel evrenlerde yaşıyoruz. Aynı şekilde e, her şey frekansla alakalı olduğu için diyor, frekansı düşük olanlar e, tabii daha yüksek frekanstakilerin yaşadıklarını yaşayamıyorlar diyor. Burada ilginç bir şey söylüyor deneyiminin sonunda. Diyor ki aslında her şey yüksek frekansla alakalı ya. E, mesela sevmek yüksek bir frekans gerektiriyor. Ve sevdiğiniz ve sevildiğiniz zaman o yüksek frekansa yükseliyorsunuz. Ama ondan daha kıymetli ve daha yüksek frekans olan diyor minnettarlık. Yani sahip olduğunuz her şeye şükretmek. Size yapılan iyiliğe de, size verilen bu hayata da, size verilen bu nimetlere de şükretmek daha yüksek bir frekans. Siz o frekansa geçtiğiniz zaman işte o sevme, affetme duygularını kazanıyorsunuz diyor. Önce minnettarlığı öğrenmeniz gerekiyor diyor. Şükretmeyi öğrenmeniz gerekiyor diyor. Bu yönüyle e, parça parça belki kaçırdığım yerler olabilir deneyimini Mark'ın ama önemli ana taslağı bunlardı. E, bana çok ilginç gelen şeyler vardı. E, bu işte burada birkaç saniye gibi bir süre içinde birkaç yüzyıl farklı yerlerde, farklı hayatlarda yaşadım. Oregon'daydım ama diyor Oregon'da, Oregon'da değil, buradaki dünyadaki Oregon değildi diyor. Başka bir boyuttaydı diyor. Ve o boyutlardaki paralel yaşamlarımızın da birbiriyle alakalı ve ilişkili olduğunu ve birbirini etkilediğini söylüyor. Zaman meselesinde bir şey daha söylüyor. Ee, hani bazıları zaman ve mekan yok diyorlar ama aslında diyor zaman ve mekan boyutlarda var. Boyutların dışı başka bir hikaye. Boyutsuz aleme geçtiğiniz zaman orada diyor zaman ve mekan hiç kalmıyor diyor. Kara delikler aynı bir boyut kapısı dedi ya, kara deliklerle ilgili diyor o boyut kapısından geçtiğiniz andan itibaren zaman ve mekan çok hızlı kat edilebiliyor ve değiştirilebiliyor diyor. Onu da gördüm diyor. Evet, bugün size anlattığım, anlatmak istediğim deneyim Mark'ın bu deneyimiydi. Mark'ın bu deneyimi tabii çok ilginç şeyler de içeriyor. Az önce söylediğim gibi paralel hayatlar, işte aynı anda başka reenkarnasyondan bahsetmiyoruz fark ettiyseniz. Burada siz hayatını sürdürürken aslında siz başka bir paralel alemde de başka bir İbrahim, Hasan, Kemal, Ayşe, Fatma, Sevil var. Onun için mutlak surette e, bunun da ve buradaki yaşamlar onu, oradaki yaşam bunu etkiliyor. Bu önemli. Bir şey daha söylüyor. Ruh o enerji şeyle, elektronikle çok alakalı olduğu için alternatif enerjiyle çok bağlantılı olduğunu fark ettim diyor. Alternatif enerjiyle çok bağlı. Yani yanıp sönme, alternatif boyu şey değil, değiştirme. Bu ruhun aslında e, yapısıyla alakalı bir bilgi ama ben tabii çok ayrıntılarını bilemediğim için sizinle paylaşamıyorum. Evet, size bugün Mark'ın deneyimini anlattım. Mark'ın söylediği benim için önemli olan hususlardan birisi de bu dünyada yüksek frekansa sahip olabilmek, onun için de önce şükretmeyi öğrenmek.
Önce şükretmeyi. Bu sabah çok mutsuz kalkmış olabilirsiniz. Bu sabah işsiz uyanmış olabilirsiniz. Bu sabah yeni kaybettiğiniz bir sevdiğinizin yasıyla uyanmış, acısıyla uyanmış olabilirsiniz. Ayrılmanın, uzakta olmanın, yokluğun, her şeyin acısıyla, hastalığın uyanmış olabilirsiniz. Ama şükretmek için temel bir sebebiniz var. Önce varsınız ve uyandınız. Dün gece sizinle beraber uykuya yatan yüz elli bin kişi yeryüzünde bu sabah uyanamadı. Öldüler. Rabbim size bir gün daha verdiği için bir defa şükredeceksiniz. Onun dışında bir duygusuz, duygusuz derken bizim boyutumuza göre yani frekansı çok düşük bir taş olarak yaratılabilirdiniz. Veya biraz üstünde bitki olarak yaratılabilirdiniz. Hayvan olarak yaratılabilirdiniz ama insan olarak yaratıldınız. Şuur sahibi, bilinç sahibi, kendisini geliştirebilen ve öğrenebilen varlık olarak yaratıldınız. Ve Rabbim size ruh verdi. Dolayısıyla şükredecek daha dünyevi şeylere başlamadan, günlük yaşamımıza başlamadan o kadar çok şeyiniz var ki. Onun için lütfen tebessüm edin, gülümseyin ve şükredin. Önce Rabbinize bunları verdiği için şükredin. Sonra bugünkü hayatınıza gün içinde size kolaylık gösteren, hayatınızı kolaylaştıran, size sevgi veren, selam veren insanlara teşekkür edin. Teşekkür etmek şükrün en güzel hallerinden birisidir. Basit bir şey gibi görünüyor ama öyle değil. Karşı taraftakine sizin bana yaptığınız iyiliği anlıyorum ve teşekkür ediyorum. Bunun için size minnettarım demek. Onun için teşekkür etmeyi ihmal etmemek lazım. Ve bu dünyada sadece önemli olan şeyin iyilik, sevgi ve inanmak olduğunu bu vesileyle tekrar hatırlatmak isterim. Bazı şeylerin de mutlaka sizin içinizden gelerek yapmanız gereken, bunun için de frekansınızın yükseltilmiş olması gerekiyor. Eğer bazı şeyler sizin frekansınız uymadığı halde mış gibi yaparak yapıyorsanız, içinizden iyilik etmek gelmediği halde sırf iyi bir adam bu desinler diye yapıyorsanız mesela, o frekansın etkisini göremeyeceksiniz. Ben bugün aklıma geldi, nedense dün akşam gönlüme geldi, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kendisi mağdurken, kendisi güçsüzken, kendisine kötülük ediliyorken, zulmediliyorken, hak, hukuk, adalet diye bağıran insanlar, kendileri hakim konuma geldikleri zaman, kendileri güç, para, makam sahibi oldukları zaman, daha önce kendilerine yapılanların daha kötüsünü başkalarına yapmaya başlıyorlar. Bunu anlayamıyorum.
Bunu anlayamıyorum. Hele bunu işte belli bir bilince sahip olduğunu söyleyen, inandığını söyleyen, bir ilkelere sahip olduğunu, bir inanç sisteminin parçası olduğunu söyleyen ve o inandığı sistemin kendisine adil davranmasını, e, insanlara sevgiyle, iyilik ederek, emanet ihanet etmeden, yalan söylemeden dürüstçe davranmasını istediği halde, kendisi zayıfken de bunları herkesten beklediği halde, kendisi makam, güç ve para sahibi olduğu zaman diğerlerine, ihtiyaç sahiplerine, diğer herkese bunların hiçbirisini göstermeyen insan bence iki yüzünün ta kendisidir. Ve sınavı başından kaybetmiştir. Onun için mış gibi yapmak değil, bu öz değerleri kendimizde içselleştirmek zorundayız. Herkese karşı dürüst davranmak. Bunu mış gibi yaparak halledemezsiniz. Çünkü çıkar ortaya. Herkese karşı adaletli davranmak. Bunu mış gibi yapamazsınız. Bugün insanları kandırabilirsiniz. Veya bugün insanlar siz güçlü bir makamda olduğunuz için bu yaptığınıza ses çıkarmayabilirler. Ama bir hesap günü var. Ama bu hesap günü var. O hesap günü geldiği zaman inanın çok şaşıracaksınız. Siz kendinizi dinin de sahibi sayan, en mükemmel insanlar sayan, en doğru, en güçlü, en cennet hak eden insanlar sayanlar. İşte az önce söylediğim şeyleri, yani inandığınız sistemin temel kurallarını, burada siz güç, makam ve para sahibi olduğunuz zaman terk ettiğinizde sınavı iki kez kaybediyorsunuz. Hem iki yüzünüzden kaybediyorsunuz, hem de bunları gerçekten aslında inandığınız inanç sistemine aykırı olarak yaptığınız için oraya ihanetten dolayı kaybediyorsunuz. Onun için çok büyük şeylere gerek yok. Çok büyük hırslara da gerek yok. Bu dünya her an bitiyor. Az önce söyledim, dün geceden bu sabah yüz elli bin kişi çıkmadı. Öyleyse lütfen bugün elinizdeki bugünün kıymetini bilin. Eğer bir gücünüz, eğer bir makamınız, eğer bir paranız varsa ihtiyaç sahipleri için kullanın. Herkes için adil olun. Herkese karşı dürüst olun. Bugün hiç değilse bugün kendinize sabah kalktığınızda söz verin. Kimseye yalan söylemeyeceğim, kimseyi aldatmayacağım, kimseye kötü söz söylemeyeceğim deyin. Lütfen bir başlangıç yapın. İşte o zaman frekansınız yükselecek. Ve hepsinden önemlisi de Mark'ın söylediğini unutmayın. Önce minnettar olmayı öğrenin, şükretmeyi öğrenin ki frekansınız yükselsin. Ondan sonra affetmeyi de sevmeyi de daha kolay başarabilirsiniz.
Bugün Mark'ın deneyimini size anlatmak istediklerim bundan ibaret. Rabbim hepimize gücü yettiği zamanlarda da adil olmayı, zengin olduğunda çok verebilmeyi, çok yardım edebilmeyi, sağlıklıyken hastalara karşı merhametli, gençken yaşlılara karşı şefkatli olabilmeyi nasip etsin. Hepimize varken, hepimize güç sahibiyken iyi insan olmayı nasip etsin. Hiç kimse sınanmadığı günahın masumu değildir diyorlar ya. Onun için rüşvet almayı alamayacağı bir yerde olan bir insan için ben rüşvet yemem demenin hiçbir kıymeti yok. Asıl siz rüşvetle muhatap olabileceğiniz bir makama geldiğinizde dürüst davranıp ondan uzak durabiliyor musunuz? O zaman kıymetli. Ben herkese adil olacağım diye hiçbir zaten yargılama yetkiniz olmadığı zaman söylemenin bir anlamı yok. Ama yargılama gücüne sahip olduğunuz zaman adil davranabiliyorsanız gerçek adalet odur. Onun için lütfen artık mış gibi davranmayı bırakıp gerçekten öyle olmaya çalışalım ki frekansımız yükselsin ve bu dünya sınavını kazanalım. Hoşça kalın.